Ne vuruyor lan, ne vuruyor?
Ne dedin lan anlamadım.
Anlayan anlıyor, sen de şuna bak sen şimdi. Şimdi bana hani senin bazı karakterlerin vardı, şunu yap, şunu bunu yapma falan diyebilirsin ama.
Ben dedim ki ben lanet herifin tekiyim yavrucuğum.
Evet, ama müzem değil.
Yani benimle geçinmek kolay değildir. Ben mesela sinirlenirim, siyaha beyaz derim ya beyaza siyah derim.
Ya ama öyle öyle barut şey mi olur?
Yanımda çalışan da siyah değil. Olacak.
Öyle barut şey yok, ne saçma şey mi olur?
Barut ne lan? Olur.
Hayır.
Mesela bu ne renk?
Beyaz.
Siyah bu.
Vallahi de billahi de beyaz.
Ben siyah dedim.
Ben de beyaz. Siyah! Ne siyahı be? Simsiyah. Ay içim karardı siyahlıktan. Allah cezanı vermesin. Manyak mıdır nedir bu?
Seninle bu akşam gezmeye gideriz, tamam mı?
Nereye gidelim?
Seni öyle bir yere götürürüm ki bayılırsın ha. Gideceğimiz yerde böyle bıldırcın dolu.
Hayatımda en sevdiğim şey kuş, cıvırcı kuşu.
Allah aşkına.
Bayılıyorum cıvırcı kuşuna bak, şu kadar oluyor minnacık, çipil çipil gözleri var.
Aa,
Küçükken alıyorum, besliyorum, uçuruyorum.
bıldırcını ben de severim.
Cıvırcı.
Bana bak, dün bir bıldırcın gördüm. Bayılırdın görsen ha.
Bayılıyorum zaten.
Allah canımı alsın. Bıldırcında bir boy vardı bir seksen.
Cıvırcının boyu mu bir seksen? yüz elli tane üst üste mi durmuştu?
Yavrum bir tane.
Tamam, sen yanlışlıkla deve kuşu gördün.
Yok lan bıldırcındı. Bir de güzel giyinmiş.
Kim giymiş?
Bıldırcın.
Ya cımbırcı kuşu giyinir mi oğlum?
Çıplak mı gezecek lan?
Giyinir ya, niye giymez? Ben evvelsi gün bir karga gördüm, abiye mini etek giymişti. Bu adam manyak ya.
İnan bana bir de güzel makyaj yapmış.
Kim makyaj yapmış?
Bıldırcın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Cımbırcı kuşu makyaj yapabilir. Geçen hafta bir kuş gördüm, peruk takmıştı.
Allah aşkına ne kuşu?
Kelaynak. Bundan nasıl getireceğim ben?
Bana bak, yanında da bir kız vardı. Ulan ben sana kuştan bahsetmiyorum oğlum.
Ha, keklik mi vardı?
Yanında bir kız vardı, o da keklik gibiydi, keklik.
Sen kızdan var.
Kızdan bahsediyorum.
Birisi cılbırcı, birisi keklik.
Gideriz şimdi oraya senden ikimiz. Ben bıldırcını alırım, sen kekliği alırsın.
Yok, ikisini birden ben alayım.
Niye?
Ben öksüzüm hem de yetimim.
E bana?
Sana da bir deve kuşu buluruz. Bir kaz buluruz oradan artık.
Lan öyle saçmalama. Sen keklikten güzel konuşabilir misin?
Yok, kızların hepsi kaçıyorlar.
Sen kadınlara laf söyleyemez misin?
Hiçbir söyleyemem.
Korkma lan, korkma.
Biliyorum, caminin avlusunda toplanan kalabalık bana değil, gelen ünlüleri görmek için. Aa, o da burada, şu da burada deyip beni musalla taşında unutanları görüyorum. Hayatımda ilk defa katıla katıla gülüyorum. Çünkü kırkım dolmadan unutulacağımı biliyorum. Yaşlı bir selvi ağacının gölgesinde oturup yılların yorgunluğunu çıkarıyorum. Birden önümden sırayla Nisalar, Tolgalar, Sadriler, daha birçok sanatçı geçiyor. Selam veriyorum, hiçbiri görmüyor. Sesleniyorum. Anne, ben buradayım. Baba, ben buradayım. Sesleniyorum ama kimse duymuyor. Eşime sesleniyorum. Nerede benim yamalı elbiselerim, boyalarım? Çocuklarım burada, beni niye yalnız bıraktınız? Ağlıyorum, ağlıyorum, ağlıyorum. Günahımla, sevabımla Allah'a sığınıyorum. Allah'a sığınıyorum. Şiir Nejat Uygur. Seslendiren Sernil Testina.